Biraz erken mi geldik?
Yo iyi. Ben arkalardan izlemeyi sevmiyorum. Önlerden yer kaparız.
Ama Düt Düt'ü beklememiz lazım. O olmadan arabalı sinemaya giremeyiz ki.
Kim diyor? Aa, sadece arabayla girilebilir. Arabasız girilmez. Arabasız girmeye çalışmayın. Bir sorsak? Arabasız girmeyi teklif etmeyin. Hmm. İnşallah Düt Düt çok geç kalmaz.
Merak etme, kalmaz. O sorumluluk sahibi bir araba.
<laughs> otuz beş dakika daha ne olur. Sinema! Eyvah! Sinemaya gidecektik. Saat kaç? Oo, çok geç kaldım, çok geç kaldım. Hmm, bu çok iyi geldi. Eyvah! Çekilin yoldan, geliyor düt düt. Merak etmeyin arkadaşlar, son gaz gelirsem beş dakikaya oradayım. Uhu!
Of. Filmin başlamasına çok az kaldı. Biz önden girelim, Düt Düt sonra gelsin.
Bizi böyle alırlar mı?
Güzelce konuşursak alırlar. Merhaba. Şey, e, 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 biz, biz, şey, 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 biz, e, şey, e, arkadaşım size bir şey söyleyecek.
Ha?
<laughs>
Neden ben söylüyorum ya?
O zaman bu arkadaşım bir şey söyleyecek.
Tamam, ben söylerim. Merhaba, arkadaşımız Düt Düt biraz geç kaldı da. Acaba biz arabasız?
Arabasız almıyoruz.
Ama lütfen, en güzel yerleri kapıyorlar.
Arabasız almıyoruz dedik ya.
Ne olur alsanız yani.
Niye ısrar ediyorsunuz?
Tamam Minki, boş ver. Biz Düt Düt'ü bekleyelim. Şimdi gelir zaten.
Aha, işte bomboş yol. Hı?
Ha? Of. Ah. Öf. Yok artık.
Yok, artık düt düt gelmeyecek.
E ne yapacağız?
Hmm. Hı? Aklına bir fikir mi geldi Kukuli? Aa. Vın vın. Vın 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 vın. Arabamız nasıl ama? Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Vın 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 vın. Vın. Düt düt. Düt düt.
Aha. <laughs> Kendi arabamızı yaptık. Olmamış mı? <laughs>
Ha. Aha. Şimdi de önüme çıkın görelim. Yola kimin ihtiyacı var ki? Alın, tüm yollar sizin olsun. <laughs> O. A. Ay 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 a o o. Hayır.
Biraz zor oldu ama başardık.
Hadi Minki, beni de yukarı çek.
Biraz uzak ama ne yapalım?
Yaşasın. Film de yeni başlıyor.
Hı? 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 Düt düt geldi.
Arkadaşlar, başıma neler geldi tahmin bile edemezsiniz.
Uyanamadığın için geç mi kaldın?
Hmm, evet, doğru tahmin. Hepinizden çok özür dilerim. Hadi hemen atlayın. Filme hala girebiliriz.
Ah.
Hop.
Hop.
Hop. <laughs> Ha?
Üç tekerlekli arabalar giremez. İki tekerlekli arabalar giremez. Patlak lastikle girilmez.
Of. Hmm. Ha? Belki sinema kadar olmaz ama ben size bu filmi izleteceğim.
<laughs> Çok güzel değil mi ya?
<laughs> Evet, çok güzel, çok güzel.
Sen ağlama düt düt. Ekran buğulanıyor.
Tamam. <laughs>
Kulenin son katı. Çok dikkatli olmalıyız.
Son katı ben koymak istiyorum. Tamam tamam. Devrilecek şimdi. Al sen koy. Ben de fotoğrafını çekerim.
Çok dikkatli olmalısın Kukuli. En ufak titremede kule devrilebilir. İşte kulemiz.
Hey! Hemen fotoğrafını çekmeliyim. Gülümseyin. Bir, iki, üç. Ha, olamaz. Kule yıkıldı.
Kukuli ne yaptın? Eyvah! Vazo!
Tuttum.
Yakaladım. Kukuli, evi başımıza yıkacaksın. Bahçeye çıkalım bence. Kukuli, al biraz nane ye. Belki iyi gelir. Al biraz da maydanoz ye.
Kukuli, bence nefesini tut. İşe yarayabilir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk, on.
Geçti galiba.
Oo, olamaz.
Ne yapacağız şimdi?
Hmm, arkadaşlar, neyiniz var? Hmm, demek hıçkırıyorsun. Nane verdiniz mi?
Verdim. Maydanoz bile verdim.
Nefesini tuttu mu?
Tuttu.
Hmm, o zaman geriye tek bir şey kalıyor. Korkutmak.
Hey! İşte bu çok eğlenceli. Kukuli hiçbir şeyden korkmuyor.
Merak etmeyin, ben Kukuli'yi nasıl korkutacağımızı çok iyi biliyorum.
Birdenbire başlamış, gelmiş bir iki üç. Takılmış boğazına, gitmemiş bu hıçkırık. Neler neler denemiş, maydanoz bile yemiş. Hiçbir şey kâr etmemiş, geçmemiş bu hıçkırık. Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık. Çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık. Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık. Çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık. Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık. Çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık. Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık. Çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık. Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık. Çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık. Hıçı hıçı kırık, hıçı kırık, çıkırık çıkırık hıçı kırık. Çıkırı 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 hıçı kırık, çık git artık hıçı kırık.
Oo, ben Gul Yabani. Oo, Gul Yabani. Gul Yabani. Ama siz bana Gül Yabani de diyebilirsiniz.
Kukuli'ye bak, gerçekten korktu.
Ben demiştim.
İşe yaradı galiba. Kukuli hıçkırmıyor.
Evet, hıçkırmıyor. Başardık. Ha? Kim hıçkırdı?
Ben.
Parmaklarım buruş buruş olmuş.
Gulup gulup. Biraz daha suda kalsaydık balığa dönüşecektim.
Kukuli'ye baksana, hiç yorulmuyor. Hala yüzüyor.
Balık kovalıyor.
Hmm.
Evet, şimdi kumdan kale zamanı. Bakalım en güzel kaleyi kim yapacak? İşte dünyanın en şirin kalesi.
Henüz benim kalemi görmedin. Benim boyum senden daha uzun olduğu için benim kalem daha büyük olacak.
Aa, bu mümkün değil Minki.
Nedenmiş Tinky?
Benim boyum senden daha uzun da ondan.
Benim kalem seninkinden daha büyük ama.
Hah, sen daha benim son kalemi görmedin. Aa! Kukuli, sakın kaleme basma.
Kukuli dikkat et.
En. En. Kukuli, güneşlenen arabanın üstü ıslatılır mı? Dikkat et biraz. Iy, tuzlu tuzlu sularla ıslattın beni. Leke kalacak şimdi. Kukuli. En. Her yerimi kum yaptın. Motoruma kaçacak şimdi.
Kalede bir şey mi? Sen benim gökdelenime bak.
Hıh, gökdelen de neymiş? Şuraya havuzlu bir ev yapayım da gör.
Malzemeleri sayıyorum. Tırmık, kova, elek, kürek. Hazır mısınız? Başlıyorum. Son, iki, üç, dört. Tırmığı al eline. Tırmala, tırmala, tırmala kumu. Koy kovanın içine. Bastır, bastır, sıkıştır onu. Döndür kovayı ıh diye. Vur kürekle dım tek tek. Çıktı ortaya işte. Kumdan bir kale. Kumdan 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 bir kale. Kumdan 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 bir kale. Uzakta durma öyle. Gel sen de katıl bize. Yapalım hep birlikte. Kumdan kumdan bir kale. Uzakta durma öyle. Gel sen de katıl bize. Yapalım hep birlikte. Kumdan kumdan bir kale. Kumdan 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 bir kale. Kumdan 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 bir kale.
Benim parkım daha güzel.
Neden daha güzelmiş?
Ortasından nehir geçiyor da ondan.
Heh, o da bir şey mi? Baksana ben şelale yaptım. Şakır şakır akıyor.
Ama bak herkes benim parkıma geliyor. Tekne gezintisine çıkan bile var.
Benim parkım doğayla iç içe. Doğa severler geliyor.
Ha ha ha! İşte itiraf ettin. Senin parkına sadece doğa severler geliyor. Benimkine ise herkes.
Hiç boşuna uğraşma Tinky. Kumdan kaleler yarışında kimse beni geçemez.
Ben geçtim bile.
En, en. Arkadaşlar neler oluyor?
Tinky benim yaptığım kumdan şehrin daha güzel olduğunu kabul edemiyor.
Bence Düttü'de soralım. Hangimizinki daha güzel olmuş o söylesin.
<laughs> Güzel fikir. Bak Düt Düt, bunlar benim yaptığım kaleler. Burada havuzlu bir ev var. Arkasında park. Parkın içinde şelale bile var.
Bak Düt Düt, bunları da ben yaptım. Gökdelenler, apartmanlar. Şuraya da koca bir park yaptım. İçinde nehir bile var.
Hangimizinki daha güzel?
En, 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 en. Nasıl desem, e, nasıl desem, e, en,
Doğruyu söyle Düt Düt. Kaybeden ben olursam alınmam.
<laughs> Ben de.
en, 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 en.
Hadi Düt Düt bir karar ver artık. Aa, bu da ne?
<laughs> Kumdan kale yarışının kazananı Dalga oldu.
Saatlerce uğraştım ben bu şehir için.
Dalga bir saniyede sildi.
Üzülmeyin arkadaşlar, yine yaparsınız. Hem önemli olan yarışmak, öyle değil mi? <laughs>
Haklısın Düt Düt. Bak ben başladım bile. İşte ilk kalem.
<laughs> Sen bir de benim kalemi gör.
Hop. Ah, ah. Şimdi bitireceğim. Hop. Minki, hadi gel sen de tutun. Belki boyun uzar.
Minki, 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 Minki. Bizimle oynamak ister misin?
Hayır Tinky, şu anda kitap okuyorum.
Ne okuyorsun?
Öf.
Minki.
Tamam tamam anlatıyorum. Bu kitap bir lamba hakkında. Çok eskiden bir çocuk bu lambayı bulmuş. Lambayı ovuşturunca içinden cin çıkmış. Dile benden ne dilersen demiş. Tam üç tane dilek hakkı varmış çocuğun.
Peki çocuğun dilekleri gerçek olmuş mu?
Üçü de gerçek olmuş.
E öyle olacak tabii. Bu bir masal kitabı. Sonu her zaman mutlu biter.
Nereye gitti şimdi bu? Kukuli ne arıyorsun? Oh, oh, oh. Kukuli ne arıyorsun böyle? Bana da söylesene. Bu kitaptaki lamba. Evet evet aynısı. Hadi hemen dileklerimizi dileyelim. Kukuli bekle. Kukuli istersen lambayı birlikte ovuşturalım. İkimiz ortak bir dilek dileriz. Evet, üç dilek. Anlaştık.
<laughs> Bu eski gaz lambası mı dileklerinizi yerine getirecek? <laughs> Ay, ay, ay düşüyorum, düşüyorum. Ah!
<laughs> Dileklerimiz gerçek olunca görürsün.
Görelim bakalım.
Hadi Kukuli, ovala. İyi ovalasana Kukuli. Ama demek ki iyi ovalamıyorsun.
Süngerle ovalayayım belki çıkar. <laughs>
Bir bırakır mısın Kukuli? Bir bırak ben bir ovalayayım.
Kimdir o beni uykumdan uyandıran? Şaka yaptım şaka. Cin uyur mu hiç? <laughs> Çıkamadım.
Lamba cini gerçekten varmış.
Hop. Merhaba. Benim adım Niko.
Ya ben demiştim değil mi? Şimdi üç dileği biz Kukuli ile bir buçuk bir buçuk kullanacağız. Sen avucunu yala.
Niye ya?
Üçümüz birer tane dileyelim işte, ne olacak?
Olmaz. Sen Niko'ya inanmadın. Ben inandım. Evet Niko. Şimdi bizim üç dilek hakkımız var, değil mi?
Aynen öyle. İstersen hemen ilkini dileyebilirsin.
Ee, bir dakika.
Dileğini hemen gerçekleştiriyorum. Sana bir dakika verdim.
Ama ben bir dakikayı şey için...
<laughs> Şaka yaptım, şaka şaka. <laughs> Gördüğüm kadarıyla siz üçünüz arkadaşsınız.
Oh.
Üçünüz de birer tane dilek dilese daha doğru olur. Bence öyle yapalım.
<laughs> Şaka yapıyorsun, şaka şaka.
Hayır, yapmıyorum.
Hmm, öf, tamam. Tinky de dilesin bir tane.
Hey! O zaman şey istiyorum ben. Ama yok olmaz. Şey isteyeceğim. Ama dur, öyle de şey olur şimdi. Dur dur isteyeceğim. Ay ee...
Tamam, acele etmeyin. Herkese bir dakika süre veriyorum. İyice düşünün taşının ve en çok istediğiniz şeyi bulun.
Ben buldum. Geleceğe gitmek istiyorum. Akıllı robotların zamanına. Merhaba pembe robot. Merhaba garip çizgili robot. <laughs>
Aa, çok iyi fikir. O zaman ben de geçmişe gitmek istiyorum. Dinozorların oraya.
Evet, süreniz doldu. Herkesin ne dilediğini gördüm. Şimdi sırasıyla dileklerinizi yerine getireceğim. Evet Tinky, önce sen. Sıra sende Minki. Ve Kukuli. Şimdi de sen.
Bir dakika, ne oldu?
Niye geri döndük?
Evet, hepinizin dileğini gerçekleştirdim.
Hayır, benim dileğim gerçekleşmedi.
E, benimki de gerçekleşmedi.
Hayır, gerçekleşti. Sen geçmişe gitmek istedin, gittin. Sen geleceğe gitmek istedin, gittin. Kukuli de keşke arkadaşlarım gitmeseydi dedi, gitmediniz.
Kukuli.
O zaman bana müsaade. Giremedim.